Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 16 Haziran LGS Matematik Denemesi'nin çözümlerini yapacağız. İlk sorumuzdan başlıyorum. Yukarıda uzun kenar uzunluğuna kök 200 cm, kısa kenarın arasında kök 72 cm olan bir fotoğraftan bahsediyor. Hemen ben bunu ne yaptım? 10 kök 2 ve 6 kök 2 haline getirdim. Sonrasında da bir çerçeve varmış 9 kök 2 ve 5 kök 2 uzunluğunda. Bizden istediği şey bu fotoğrafın çerçeveye sığabilmesi için kenarlarından toplam kaç santimetre kare yüzeyin kesilmesi gerekir. Şimdi arkadaşlar burada yaptığım işlem şu oldu. Fotoğrafın alanı 120 santimetre kare. Çerçevenin alanı ise 90 santimetre kare. Bunu uzun kenarla kısa kenarları çarparak buldum. Bunların arasındaki farkı alırsam demek ki 30 santimetre kare daha büyükmüş fotoğraf. O zaman ben bunu 30 santimetre kare kesmeliyim deyip A seçeneğini işaretledim. Sıradaki soruya bakalım. Bir okula kayıt yılına göre arkadaşlar 7 basamaklı bir sayıyla şifreler veriliyormuş. Bu şifre de arkadaşlar ne yapıyormuş? Öğrencinin şifresinin bulunmasında yardımcı oluyormuş. Bakalım nasılmış sistem? Örneğin 2010 yılında 13. sırada kaydolan bir öğrenci ile 2015 yılında 104. sırada kaydolan bir öğrenciyi inceleyelim. 2010'u başa yazıyor. Sonrasında 013, 2015 yazıyor, 104. Yani burası her türlü 3 basamaklı olacak şekilde ayarlıyor. Sonrasında da baştaki yılı aynen yazıp artı 2 üzeri şuradaki sayı, 2 üzeri buradaki sayı, 2 üzeri buradaki sayı şeklinde topladığında şifreyi elde ediyormuş. Bize 2018 yılında 124. sıradaki öğrenciyi sormuş. 2018 ve 124'ü yazdım. 2018 artı 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 4. Hepsini toplarsanız da 2 üzeri 40'ı elde edersiniz. Hemen devam ediyoruz. Mustafa'nın cebinde böyle bir cebirsel ifade şeklinde para varmış arkadaşlar. Bunlarla çeşitli alışverişler yapıyor. X küpten x tane alıyormuş. O zaman ben bunları hemen x küp TL'den x tane kalem alıyormuş. Adetle fiyatı çarptım. X üzeri 4 TL öder dedim. İkisini çarptım. 2 çarpı x kare öder. 2x ile 5'i çarptım. 10x öder. 1 ile 3'ü çarptım. 3 TL öder. Şimdi bunları topladığım zaman arkadaşlar burayı elde ediyorum. Elimdeki para da burasıydı. Ben bunları birbirinden çıkartırsam ne kadar param kaldığını bulurum. Çıkarttığım zaman arkadaşlar x kare artı 8x artı 16 yani x artı 4'ün karesini buldum. Demek ki bizim cebimizde x artı 4'ün karesi kadar para kalmış. Sıradaki sorumuza bakalım. Burada verilen sayıları çarptığımız zaman arkadaşlar 2 üzeri 14, 3 üzeri 8 ve 5 üzeri 20'yi buluyoruz. Buradan hemen x eşittir 14, y eşittir 8, z eşittir de 20'yi yazalım. Devam edelim soruya. Bize a eşittir 2 üzeri x çarpı 5 üzeri y çarpı 10 üzeri z eşitliği için demiş. Hemen ben burayı yazdım ve hesapladım. 64 çarpı 10 üzeri 28 oldu. A sayısının basamak sayısını sormuş. Bakın 28 tane 0 var. 2 basamak da buradan geldiği için toplam 30 tane basamağımız oluştu.
Sıradaki sorumuza bakalım. Bu soruda arkadaşlar bize yukarıda bir sayı veriliyor. Bu sayının çözümlenmesini kutuların içine yazıyor. Baktığımız zaman yüzler basamağında 1, onlar basamağında 7, birler basamağında 2, onda birler basamağında 4, yüzde birlerde ise 8 var. Hemen ben buradan A, B, C, D, E'yi buldum. Yerine yerleştirdim arkadaşlar. Yerleştirdiğim zaman K sayısı bu çıktı. Şuralara yerleştirdiğim zaman L sayısı ise 172 çıktı. Bunları topladığımda ise 1119,83'ü buldum. Bize neyi soruyor? Aşağıdakilerden hangisi K artı L değerinin çözümlemesi sonucunda oluşan terimlerden biri değildir? Baktığımız zaman onlar basamağı 1 diyor. Doğru. Buraya baktığımızda yüzler basamağında da 1 demiş. Bu da doğru. Onda birler basamağı 8 doğru. Binde birler basamağı 3 diyor ama binde birler basamağı yok. Yüzde birler var. O yüzden cevabımız Denizli oldu. Devam edelim. Sıradaki sorumuzda Defne, Menekşe ve Yeşim'in aldıkları bazı ürünlerle ilgili bilgiler verilmiş arkadaşlar. Bu alışverişleri yaptıklarında ne olur? X artı 5'ten X tane kalem aldıysa çarptım, ödediği paraları tek tek buldum. Aldıkları adet sayısıyla fiyatları çarptık ve ardından Semih de X artı 107 TL'lik bir alışveriş yapmıştır diyor ve hepsi BTL ödeyerek çıkmıştır toplamda. B'nin çarpanlarını sormuş. O zaman ben burada aldıklarının hepsini toplarsam x kare artı 26x artı 169 olur. Bunu da çarpanlarına ayırırsam x artı 13'ün karesi olur. Bunun çarpanlarından bir tanesi de x artı 13 olur arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakalım. Alper Bey eşi Ceren Hanım'ın iş yerine iki basamaklı bir sayıda gül gönderiyor. Ceren Hanım bu gülleri üçer üçer ayırdığında bir tane gül artıyor, dörder dörder ayırdığında 3 gül artıyor. Yani demek ki gönderdiği gül sayısı 3'ün katından bir fazla, 4'ün katından da 3 fazla arkadaşlar. Biz hemen bunu not olarak düştük. Nereye? Buraya düştüm. Bakın 3 katından 1, 4 katından 3 fazla. Şimdi dedim ki ben burada öyle bir sayı eklemeliyim ki burası 3'ün katına, burası da 4'ün katına dönüşmeli. Bakıyorum 1 eklesem olmaz, 2 eklesem burası oluyor, burası olmuyor. 3 eklesem olmaz, 4 eklesem yine olmadı. 5 eklersem bakın şu kısım, ilk kısım burası 3x artı 6. Bakın ikisi de 3'ün katı. Burası da 4m artı 8, ikisi de 4'ün katı. Ben her yere 5 eklediğim için burası x a artı 5. Burayı da ortak parantez aldım. 3'ün katı ve 4'ün katı şeklinde yazdım. Demek ki buradaki a artı 5 sayısı hem 3'ün katı hem de 4'ün katı. Yani direkt 12'nin katı arkadaşlar. Şimdi 12'nin katı olan bir sayı gerekiyor bize. Ve en çok sayıda istemiş iki basamaklı en büyük sayıyı bulacağım ben 12'nin katı olan. Ama bakın unutmayın burayı, bu sayı a artı 5'e eşit, a'ya değil. Ben 12'yi 8'e çarparsam 96 olur. 96'dan daha büyük bir iki basamaklı sayı bulamam. A artı 5 96 ise a da 91'dir arkadaşlar deyip cevap 91 diyoruz. Bakın unutmayın burayı, en başta ben gül sayısına a demiştim. Bunu unutmuyorsunuz.
Hemen devam edelim. Sıradaki sorumuza bakalım. Bize burada yeni bir şeyden bahsediyor. Ekonomik sayıdan bahsetmiş arkadaşlar. Bu sayı neymiş? Size verilen sayının asal çarpan sayısını buluyorsunuz, basamak sayısını buluyorsunuz. Eğer basamak sayısı asal çarpan sayısından fazlaysa bu ekonomik sayıdır. Hemen bakalım. Bunun asal çarpan sayısı 3, basamak sayısı 2. Tam tersi olması gerekiyordu. Basamak sayısının çok olması gerekiyordu. Bu yüzden bu olmaz. Hemen buna bakıyoruz. Bunun da eşitmiş arkadaşlar. İkişer tane olduğu için bu da olmaz. Buraya bakıyoruz. Bunun 2 ve 5 asal çarpan sayısı. 2 tane asal çarpanı var. 3 basamaklı olduğu için 3'ü de buraya yazdım. O zaman demek ki Ceyhan oldu. Sıradaki sorumuza bakalım. Bize iki tane bahçeden bahsediyor. Abdullah ve Cumhur bahçelerinin sınırlarını belirlemek amacıyla bahçelerinin kenarlarına bir sıra tel çekmiştir. Kullanılan tellerin uzunluğu toplamı A metredir. Hemen yapalım arkadaşlar. Bunun çevresi 16x artı 8. Bunun çevresi ise 20x artı 6. Kısa kenar uzun kenar toplayıp 2 ile çarptım. Bu tiklediklerimi toplarsam A'yı buldum. A 36x artı 14'müş çevreleri. Sonrasında ise bunları bahçelerin yerine çim ekecektir. Çim alanlarının toplamı da B metrekareymiş. Hemen alanı bulmak için buranın karesini aldım. Aynı şekilde kısa kenarla uzun kenarı çarptım. Bunları topladım ve B'yi de buldum arkadaşlar. Bize bir de C sayısı vermiş. Bize B'den A'yı ve C'yi çıkarmamızı istiyor. Biz bu çıkartma işlemlerini yaparsak x kare eksi 4x artı 4 eşitliğini buluruz. Burada da çarpanlarını ayırdığımız zamansa x eksi 2'nin karesi oluşuyor. Çarpanları da x eksi 2 olmuş oluyor. Hemen devam edelim. Bize bir yatak vermiş ve bu yatağın etrafına arkadaşlar şöyle şeritler çekilecekmiş iki sıra boyunca. Yani ben şöyle şu maviliklerden buraya sığdığı kadar tabii iki sıra çekeceğim. Bunu biliyoruz. Hemen şuna bakalım bir. Bunun uzunluğu 0,16 metreymiş tabii kök içinde. 0,16 kökten 0,4 diye çıkar. Yani 0,4 metre olur arkadaşlar. Bu da 40 santimetreye eşit. O zaman demek ki uzun kenara 5 tane şerit, kısa kenara 4 tane şerit sığar arkadaşlar. Hemen şöyle yapıyorum. 5 tane buraya sığarsa 5 tane de buraya sığacak. 4 tane de buraya sığacak. Şöyle bir şey yapabiliriz. 5, 5 daha 10. Uzun kenara 10 tane sığacak ama 2 sıra çekileceği için 10 çarpı 2. 4 buraya, 4 buraya 8. 2 sıra çekileceği için 8 çarpı 2. Bir de bunu yazdık. Bunları toplarsam 36 oldu. Demek ki ben toplamda 36 sıra çekeceğim arkadaşlar bu şeritten. 36 ile 15'i çarptım. 15'i çarpma sebebim de benim 15 TL olduğu için arkadaşlar. Bir sıra telin. Şimdi 36 çarpı 15 dedik. Sonrasında da %20 indirim yapıldığından bahsediyor soru bize. %20 indirim demek arkadaşlar %80'ini ödemek demek. Yani 4 bölü 5'ini ödemek. O zaman ben bununla da 4 bölü 5'i çarparsam işlemleri yaptığınız zaman da 432'yi elde etmiş oluyorsunuz.
Sıradaki sorumuza bakalım. Bir hareketli A noktasından başlayarak F noktasına doğru hareket etmektedir. Hareketi sırasında her bir hamlesinde kendisine en yakın noktaya erişiyor. Örneğin bu hareketinin kök 40 metre ilerleyince en yakın olan C noktasına eriştiği biliniyor demiş. Şimdi kök 40 ilerlediği zaman bu neye denk geliyor arkadaşlar? Kök 40 sayısı 6 ile 7 arasında bir sayı. Bakın ben buradan 6 ile 7 arasında bir sayı yaptığım zaman şuralara falan gelirim. C'ye yakın olduğu için de C'ye geçmiş. Bunu söylüyor. Şimdi bize bunlardan hangisi doğrudur diye demiş. Kök 80 nasıl bir sayı arkadaşlar? Neredeyse 9 birim. Ben A noktasından 9 birim ilerlersem şuralara falan gelirim. Tam ortasına gelemem. O yüzden C'ye daha yakın derim ama D dediği için bu ifade yanlış oldu. Kök 250 15 ile 16 arasında arkadaşlar. Buradan ilerlediğiniz zaman E noktasına yakın bir noktaya gelirsiniz. O yüzden bu doğru. Kök 600 ise 24 ile 25 arasında. Zaten siz buradan A'dan ilerlediğiniz zaman şu noktaya kadar geleceksiniz neredeyse. Otomatikman F olacak. Buradan da cevabımız Ceyhan oldu. Sıradaki sorumuza bakalım. 8. sınıf öğrencisinden Fahrettin'in yaptığı denemelerdeki netlerini göstermiş arkadaşlar. Tüm soruları cevaplamış Fahrettin, bunu biliyoruz ve doğru sayılarını söylemiş. Doğru sayılarını söyledikten sonra ben netlerini hesapladım. 3 yanlış bir doğruyu götürdüğü için her yanlış arkadaşlar ne yapacak? 0,33 etkileyecek bizim net sayımızı. O yüzden hesaplama yaptığımız zaman netleri 12, 14,66, 17,33, 16, 20, 18,66 çıktı. Netlerini toplarsanız arkadaşlar 98,66'yı bulursunuz. Bunu da 6'ya bölerseniz toplam net ortalaması 16,44 çıkar. 6 denemedeki toplam doğru sayısı 100'den fazladır. Doğrularını toplarsanız 104 oluyor, bu doğru. 4. denemedeki net sayısı tüm denemelerdeki net ortalamasının altındadır demiş. Bakıyoruz 16, toplam ortalama 16,44'tü. Bu da doğru. Birinci denemedeki yanlış sayısı 1 eksik olsaydı 6 denemede toplam 100 neti olacaktı demiş arkadaşlar. Hemen şuna bakıyoruz. Şimdi birinci denemede bir tane yanlışım doğruya dönüşürse o zaman benim doğru sayım bir tane artar. Bakın bir tane doğru sayımı arttırdım. Peki bir tane yanlış da 0,33 azaltıyordu. O zaman ben bunu geri ekledim. Yani bir tane doğrunun etkisi aslında 1,33 yaptı. Yani ben 1,33 arttırırsam 98,66'yı o zaman bu ne olur? 99,99 aslında 9,9 ilerlediği için tam bölünmediği için biz sonu 3,3 yaptığımız için tam 100 olur. 100 neti olacaktır cevabı o zaman doğru oluyor. Cevabım Denizli oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Bize A, B kutusu ve C kutusu verilmiş. İstediği şey ise A ve B kutularında bulunan irrasyonel sayılar C kutusuna atılacaktır. Bizim buradaki irrasyonel sayıları bulmamız lazım arkadaşlar. Kök 1'den 97'ye kadar kaç sayı vardır onu bulalım. Bakın terim sayısının formülü bize burada vermiş. Son terimimiz 97, ilk terimimiz 1 bölü artış miktarımız 3 artı 1 formülden biz 33 tane sayı olduğunu bulduk burada. Buradaki rasyonel sayılar arkadaşlar kök 1, kök 4, kök 16, kök 25, kök 49 ve kök 64'tür.
Yani 6 taneyi çıkartırsam toplam 27 tane irrasyonel sayı var. 27'sini buraya ekledim. Buraya baktığımız zaman ise 9 tane toplam sayı var ve bunlardan 0,01, 0,4 ve 0,9 sadece rasyonel sayı. Geri kalan 6 tanesi irrasyonel sayı. 6'yı da buraya ekledim. Toplam 33 tane benim sayım ne oldu arkadaşlar? İrrasyonel oldu. Bu sayıyı kök içine alacakmışız ve hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulmamız gerekiyormuş. 33 kök içine alırsam kök 33, bu da 5 ile 6 arasındadır. Cevabımız Ceyhan oldu arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakalım. A ile B arasındaki mesafe şekildeki gibi gösterilmiştir. A ile B arasındaki uzaklığın 3 katı kadar uzunluğa sahip olan C ile D arası uzaklığın kilometre cinsinden bilimsel gösterimi x kilometredir diyor. Şimdi kilometreye çevirmek için öncelikle 1 kilometre 10 üzeri 6 milimetredir arkadaşlar. Yani şuradaki uzunluğu ben yazdığım zaman kilometreye çevirirsem şu 10 üzeri 48'den 6 çıkarttım, 10 üzeri 42 kilometre haline geldi. Ben bunun 3 katını alacağım. 3 katını alırsanız arkadaşlar şuradaki ifadenin 3 çarpı 5,72 yaparsanız 17,26 çarpı 10 üzeri 42 olur. Bunu da düzenlerseniz şu ifadeyi elde ediyorsunuz. Yani x eşittir a çarpı 10 üzeri n olduğu için a dediğimiz değer 1,726, n dediğimizde 43'tü. Hangisi doğrudur demiş. Baktığınız zaman arkadaşlar a artı 8 çarpı 10 üzeri eksi n bir bilimsel gösterimdir diyor. Sen a'ya 8 eklersen bilimsel gösterimi bozacak bir şey olmuyor. 1 ile 10 arasında olduğu için sıkıntı yok burada. 10 üzeri eksi n zaten 10 üzeri eksi 43 oluyor. Burada da problem yok. Cevabımız direkt Denizli oldu. Diğer şıkları incelerseniz yanlış olduğunu çok net şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Hemen sıradaki sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki düzenekte 1 numaralı kağıtta yazılan sayılar birinci işleme girdikten sonra sonuçlar 2 numaralı kağıtlara yazılıyor. 2 numaralı kağıda yazılan sayılar ise ikinci işleme girdikten sonra sonuçlar 3 numaralı kağıda yazılıyor. 2 ve 3 numaralı kağıtlarda yazan 10'ar tane sayının alt kısmında kaçar tane rasyonel veya irrasyonel sayı olduğu belirtilmiştir demiş. Buna göre x artı m, y artı k oranını bulmamızı istiyor. Ben buradaki bütün sayıları arkadaşlar sırayla kök 2 ile çarptım. Çarptığım zaman ise buradaki sayıları elde ettim. Bunları inceleyebilirsiniz. Buradaki sayılardan rasyonel olan sadece 4 tane var. 4, 8, 6 ve 12. Geri kalan 10 sayının 6 tanesi de irrasyonel sayı. Yani x 4, y de 6'ymış arkadaşlar. Sonrasında buradaki sayıyı kök 3 ile çarptığım zaman burayı elde ediyoruz. Arada virgüllerle ayırdım. Buradaki sayılardan da 12, 2 tane 12 dışında rasyonel sayı yok. Yani burası 2 tane, k dediğimiz 2, m de 8 oldu. Hemen denklemde, şuradaki denklemde yerine yazarsam bulduğum sayılar arkadaşlar 3 bölü 2'yi elde ediyorum. Sıradaki sorumuza bakalım. Bu biraz uzun bir soru arkadaşlar aslında işlem olarak baktığımızda.
Şimdi iki tane yarışmacı var arkadaşlar. Burası 10.000 metrelik bir koşu parkuru ve bizim çevremizde 400 metreymiş. Bize bunu söylüyor. B yarışmacısının bir adımı 1 metreymiş. O zaman demek ki 400 adımda 400 metre, yani bir turu koşar. Bunu not aldım. Bununsa arkadaşlar 80 santimetre bir adımıymış. O zaman demek ki 500 adım atarsa bir turu, yani 400 metreyi tamamlar diye yazdık. Şimdi bu şekilde koşmaya başladıkları zaman B daha hızlı bir yarışmacı olduğu için arkadaşlar her adım attığında 20 santimetre daha yaklaşacak. Bakın her adım attığında B A'ya 100 eksi 80'den 20 santimetre daha çok yaklaşır. Aradaki fark 200 metredir şu an. Çünkü baktığınız zaman toplam 400 metre ise ikisi aynı hizada durduğunu söylüyor. Demek ki aradaki fark, yani buradaki fark 200 metre. Yani 200 metre farkı kapatmak için arkadaşlar bir adımda 20 santim yaklaşıyorsa 200 metreyi, dikkat edin santimetre ve metre burası, 1000 adımla kapatabilir. Yani 1000 adım attığı zaman farkı kapatacak arkadaşlar. Yani eşitlenecekler. Sonrasında tekrar karşılaşmaları içinse artık yan yana oldukları için aradaki farklar aslında tur bindirmesi gerektiği için 400'e dönüşüyor. Yani aradaki farkı kapatmak için artık 2000 adım gerekiyor. Şimdi yarışmacı B yarışmacısı aynı yerde tekrar yarışmayı tamamladığında kaç kere yan yana gelmişlerdir diye soruyor soru bize. Şimdi bir adım 1 metre ise 10.000 metreyi 10.000 adımda koşar. Hemen bunu buraya yazdık. Demek ki B yarışmacısı 10.000 adım attığında arkadaşlar kaç kere denk gelirler diye bakacağız. Şimdi 1000 adım attığında bir kere denk gelecekler. Sonrasında her 2000 adım attığında denk gelecekler. İkinci kez denk geldi, üçüncü kez denk geldi, dördüncü kez, beşinci kez denk geldi. Şimdi tekrar denk gelmesi için 2000 adım daha gerekiyor ama şuraya kadarki kısım zaten 9000 adım. Yani 9000 metre yapıyor. Sonrasında 1000 adım attığında yarışı tamamlamış olacak. Yani burada bir denk gelme söz konusu değil. Toplamda o yüzden 5 kere denk gelmiş olurlar arkadaşlar. Devam edelim. Şimdiki sorumuza bakalım. Sınıf mevcudu X olan bir sınıfta kız ve erkek öğrencilerin sayıları ile ilgili aşağıdakiler veriliyor. Seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı daha fazlaysa kız öğrenci sayısı erkek öğrenciler fazladır arkadaşlar. Sınıfa 4 erkek öğrenci daha gelirse seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı daha fazladır. Yani erkek artı 4 ile kızdan fazladır. Bunu biliyoruz. Sınıftan seçilen bir öğrencinin tüm olası durum sayısı erkek öğrenci sayısının 2 katından 3 fazladır. Yani erkek öğrencinin 2 katından 3 fazlası arkadaşlar tüm olası duruma eşitse yani bütün mevcuda eşit. Yani erkek artı kız 2 erkek artı 3'e eşit. Burayı düzenlerseniz erkeklerin sayısını 3 eklediğimizde kız sayısı oluşuyor. Yani erkeklerle kızlar arasında 3 sayı fark var. Sınıf mevcudu 20 ile 30 arasındaymış. 20 ile 30 dahil değilmiş ve tek sayıymış. Eğer tek sayısı arkadaşlar 21, 23, 25, 27 ve 29 olabilir.
Ve şunu biliyoruz, sınıftaki kız öğrencilerin sayısı bir asal sayıdır. Bunu da biliyoruz. Şimdi aradaki fark 3 ise ben 21'e nasıl ayırırım? 9'da 12 diye ayırırım. Aradaki fark da 3 olsun diye. İkisi de asal değil, o yüzden burası olmaz. 23'de 10 ile 3 diye ayırırım arkadaşlar. 13 diye ayırırım. 13 asal olduğu için her şeyi sağlıyor. O zaman direkt cevabım 23 diyorum. Diğerlerini incelememize gerek bile yok. Sıradaki sorumuza bakalım. Bir kalem kutuluk var. Bunun içinde x tane tükenmez kalem varmış ve her renkten bir tane kesinlikle varmış arkadaşlar. Yani burada bir kırmızı, bir tane siyah, bir tane de mavi kesinlikle bulunmak zorundaymış. Bize diyor ki kutuya şuradaki kalemler de eklendikten sonra bir tane kalem çekildiğinde ne diyor bize burada? Kutuda bulunan kalemlerin renkleri kırmızı, siyah ve mavidir. Her birinden bir tane vardır. Çekildiği zaman diyor bir kalemin mavi olma olasılığı en fazla, kırmızı olma olasılığı da en azmış. Şimdi hemen şuna bakıyoruz arkadaşlar o zaman. Burada. İçine ne kadar kalem eklemeliyiz? Bir kere bir tane kırmızı kesin eklemem gerekiyor. Kırmızı sayısı 26 oldu. Çünkü 25 tane bakın burada var. Kutunun içinde de bir tane varsa en az 26 oldu. Şimdi kırmızının en az olmasını istiyorsa 26 tane kırmızı kalem olsun. Demek ki diğerlerinin 26'yı geçmesi lazım. Siyah ortancaydı. Şimdi kutunun içinde ne kadar olduğunu bilmiyorum ama burada 20 tane var. Benim 26'yı geçmem için kutunun içinde 7 tane olması şart. 7 tane olması şart. Demek ki 27'yi tamamlarsam ortancayı elde ettim. Sonrasında da 15 tane mavi kalem ekleyeceksem ben arkadaşlar en fazla olacaksa 27'yi geçmeliyim. Yani 28 olmalı. O zaman ben buraya 13 tane de mavi kalem eklemeliyim diyorum ki en fazla olsun. Kalem sayılarımı bu şekilde buldum. Bana ne kadar eklemeliyim diyor. X en az kaçtır diyor. Topladığımız zaman ise 21'i elde ediyoruz. Demek ki kutunun içinde en az 21 tane kalem bulunmak zorunda arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakalım. Mustafa A, B şeklinde iki basamaklı bir sayı oluşturuyormuş. Bu sayı için A ve B sıfırdan ve birbirinden farklıymış. A ile B arasında asalmış. A'ya ben 1 dersem arkadaşlar B'nin alabileceği 2'den 9'a kadar tüm sayılar var. Çünkü burada aralarında asallık mevcut. A'ya ben 2 dersem bakın 1'i tekrar yazmıyorum çünkü bana A artı B değerlerini sormuş. Yani toplamayı değiştirmeyecek. Hani buraya 21 yazmıyorum çünkü 12 ile 21'in biz sayılarını topladığımızda ikisi de 3 yapıyor. Bir daha yazmadım o yüzden. 2'den büyük aralarında asal olan sayılara bakıyoruz. 3, 5, 7, 9 şeklinde. Burada hepsini yazdım. Bakın A yerine yazdığım sayıya göre burada hangi sayılarla arasında asal kendisinden büyük. Tabii büyük olmasını niye söylüyorum? Tekrar belirteyim. Ben biri burada aldığım için burada biri tekrar almama gerek yok. Burada 2'yi aldığım için burada da 2'yi almama gerek yok. O yüzden. Yani arttırdıkça sayıları buralara yazmıyorum. Buradaki sayıları toplarsak ne olur arkadaşlar? 3'ten 10'a kadarki tüm sayıları elde ettik burada. Bakın 5'i yukarıda elde etmiştim, sildim. 7'yi, 9'u yukarıda elde etmiştim, sildim. 11 duruyor. 7'yi, 8'i, 10'u, 11'i yukarıda elde ettim. 9'da 11'i yukarıda elde ettim. 13'ü ilk kez elde ettiğim için ellemedim. 11'i sildim, 13'ü yine sildim, 13'ü elde etmiştim. 13'te 14'ü yukarıda elde ettim. Bunları elde etmedim. Çarpı atmadığım sayılara bakarsanız toplamda da 15 tane sayı bizim elimizde olacak arkadaşlar.
Gelin son sorumuza. Bu soruda arkadaşlar size şu şekilde şurası boyalı gelecek. Yani siz burayı zaten boyalı göreceksiniz. O yüzden bir sıkıntı yok. Ben kendim boyadım. Soru bizden şunu istiyor. Şuradaki boyalı mavi alanı bulmamızı istiyor ilk başta arkadaşlar. Cebirsel ifadeyi yukarı yazacağız. Katsayılarını sola, değişkenlerini de sağa yazacağız. Biz buranın alanını bulmak için önce bütün alanı buluruz. X artı 8 ile x artı 2'yi çarparız. X kare artı 10x artı 16'yı bulduk. İçerideki alanı bulmak da ikisini çarptığımız zaman arkadaşlar 10x oldu. Bunları birbirinden çıkarttığımda x kare artı 16 benim cebirsel ifadem oldu. Bunun katsayıları 1 ve 16'dır. Baktığımız zaman ise bilinmeyen de arkadaşlar değişkeni de x'tir. Bu da A seçeneğinde mevcut. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için arkadaşlar. İnşallah hepiniz 20'de 20 yapmışsınızdır. Görüşmek üzere.